Sevgili izleyiciler, merhabalar. Evet, İstanbul'dayız. İstanbul'un tam merkezi dediğimiz lokasyonlardan birisi. Bayrampaşa deyince aklınızda belki de İstanbul'a ilk gelenler için buradan hareketle sağına soluna bakıp hangi semte gideyim diye düşünenler de olabiliyor, adresini bilenler de. Fakat burada artık adresi netleşmiş olan bir AVM var. Daha doğrusu yaşam merkezine de efendim tanıklık yapacağız bugün itibariyle ve açılışında kısmet olursa hepinizin de davetli olduğu bir ortam. E5 ile E6'nın kesişme noktası. Evet, Eyüp Sultan'ın hemen hemen 1 kilometre mesafesinde ya da uzaklığında diyebileceğimiz bir yaşam merkezi Sur Yapı imzasıyla hayat buldu. Ve İstanbul'un her iki yakasında da uygarlığın efendim yeniden mimarisinin hayat bulduran Sur Yapı'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Altan Elmas'ın ve ekibinin imzasıyla burada hayat buldu diyoruz ve hakikaten de hayatın galiba arsası üzerinde hayat buldu. Onu da hatırladım.
Evet.
Güler yüzünüzle bizi yine misafir ediyorsunuz. Hoş bulduk diyerek başlayalım.
Sağ olun, hoş geldiniz. Evet, Hayat Holding'le ortaklığımız var bu yatırımda. Hayat Holding Yönetim Kurulu Başkanı Yahya Kiyalı abimiz yaklaşık yanılmıyorsam 50 sene önce falan almış bu arsayı. Az bir geçmişi yok yani. Ve İstanbul'un en güzel arsalarından bir tanesi. 500 metreye yakın cephesi var. Bağlantı yoluna biliyorsunuz. Vatan Caddesi'nin hemen devamında. Köşe başı güzel bir arsa. Yaklaşık yarısı Yahya abinindi. 2006 yılında diğer hissedarlardan satmak isteyenler olmuştu. Bize de vesile oldu kendisi. 2006'da bizi de ortak etmiş oldu arsaya. Dolayısıyla beraber ortak olmuş olduk Yahya Bey'le 2006 yılında.
Projelendirme aşamasında AVM olması yönüyle planınızı yaptınız.
Tabii, tabii. Tabii 2006'dan bu tarafa da burada en iyi ne olurun planlamalarını yaptık. İşte resmi prosedürler, işlemler derken bayağı uzadı bu işler ama son 2,5 yılda da inşaat sürecini yürüttük. Alışveriş merkezi ve ofis yaptık. Karma proje yaptık. İki fazdan oluşuyor burası. Bir bu büyük arsa ve arkamızda yer alan bazı parsellerle de bir kısmını satın aldık, bir kısmıyla anlaştık. İkinci fazı da olacak. Burada şu anda 90 bin metrekare alışveriş merkezi var. 195 tane de ofis var. Bu fazı açmış oluyoruz.
Satışlar da yapıldı. Ofislerde büyük kampanyalar yaptınız.
Ofislerin de %70'ine yakınını sattık. Ofislerin %70'i aşağı yukarı satıldı.
Mağazalarda kiralama süreçleri tamamlanmak üzere.
Mağazalarında %90'ın üzerinde kiralanmış vaziyette. Yarın inşallah açmış olacağız. Faaliyete girmiş olacak.
İşte 15-20 gün içerisinde de yetişmeyen diğer mağazalar tamamlanmış olacak inşallah.
Yatırım büyüklüğü ne oldu? Nasıl bir istihdam imkanı sağlayacaksınız?
Evet.
Kiralama mı ön plan oldu?
Evet.
Mağazalarda satış mı? Bu konuda da bilgi rica edelim.
Evet. Toplam 550 milyon dolarlık bir yatırım yapıyoruz. İki faz beraber olduğu zaman toplam 550 milyon yapmış olacak dolar olarak. Şu anda AVM kısmında 2000 çalışan olacağını düşünüyoruz istihdam olarak. Ofislerde de 1500 kişilik bir istihdam oluşacağını düşünüyoruz. Toplamda faaliyeti aldığımız kısmında 3500 kişilik ciddi bir istihdam oluşmuş olacak. Alışveriş merkezlerinde bildiğiniz gibi dükkanlar pek satılmıyor. Çok da doğru olmuyor satmak. Çünkü yönetmek çok önemli. Alışveriş merkezini bir konsept dairesi çerçevesinde yürütmek, yönetmek çok önemli. Bir bütünlük olması gerekiyor. O manada biz ofisleri sattık. Büyük kısmı ofislerin. Ama alışveriş merkezini bünyede tutuyoruz. Hayat Holding ve Sur Yapı olarak ortaklığımızın bünyesinde kiraladık yani ofisleri.
Tabi burada siz konut ağırlıklı projelerle tanınıyorsunuz ama AVM konusunda da iki lokasyonda ki bunlardan birisi Kağıthane Avrupa yakasında ve karşıda da yine Sancaktepe miydi?
Evet. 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 Ümraniye, Sancaktepe ve Çekmeköy'ün birleşim noktasında.
Evet.
Ümraniye'de ama evet.
O tecrübenizi buraya ne ölçüde yansıttınız? Farklılıklarıyla davette bulunalım tüm İstanbullulara, hangi güzellikleri görecekler geldikleri vakit?
Evet. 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 Doğru Mehmet Bey, biz Sur Yapı olarak tabii ağırlıklı konut görünüyor. Çünkü konutların çok reklamları, pazarlaması daha önde olduğu için ve her yıl 3-4 projeyi sunduğumuz için böyle gözüküyor ama belli bir dönemden bu tarafa da ticari yatırımlarımız var bizim. Son 10 yıldan fazladır bir süredir. Ofis yatırımlarımız var, alışveriş merkezleri yatırımlarımız var. Bu şu anda 3. alışveriş merkezimiz. Axis Kağıthane'yi açtık 2013'te. Metro Garden'ı açtık Ümraniye, Sancaktepe, Çekmeköy'de. Şu anda da İstanbul'un merkezinde olduğunu düşündüğümüz için de Axis İstanbul dedik. Evet, Axis İstanbul'u açmış olduk. Bizim 325 bin metrekare yapmış oldu. Toplam Axis İstanbul'la beraber ticari yatırımlarımızın büyüklüğü.
Bu yan tarafta bir arsa var. Devamı olacak mı? Bu projede yer al.
O arsaların hepsi bizim arsamızın içerisindeydi. Bizim içinde bitişiğimizde bir cami alanı var. Yani Allah nasip ederse onu da yapacağız. Biz koymuştuk zaten planlamalara cami alanı koymuştuk. Yeşil alan var.
Farklılıklar yönüyle neler diyebiliriz başka?
Park olan alanlar var.
Güzel.
İlave bir bina yapılmayacak bizim arsamızın.
Bölgede yeniden konumlanma niyeti var mı? Konut projesi bazlı düşündüğümüzde.
Şöyle bizim ikinci fazımızda zaten yine ofis ve alışveriş merkezi kısmı olacak.
Bitişikteki parsellerle de görüşmelerimiz devam ediyor bizim. O adanın tamamını eğer ikna edebilirsek insanlarımızı, bir kentsel dönüşüm olmuş olur o kısımda da.
Yani 2020'ye kadar.
Orada da konut, tabii 2 sene, 2,5 senelik bir süreç içerisinde konutları da katmak istiyoruz işin içerisine. Yani konut, ofis ve AVM konseptiyle beraber güzel bir kent merkezi olmuş olacak. İleriye dönük şunu ifade etmek istiyorum ilk sorunuza.
Buyurun efendim.
Bizim 2017'nin sonuna kadar 410 bin metrekare daha ilave ticari portföyümüz gelmiş olacak. Şu anda Bursa'daki marka projemiz çok büyük bir projemiz bizim. Yine İzmir'de Hayat ve Torunlarla ortak bir alışveriş merkezi ve karma projemiz var. 5 tane de cadde mağazalarımız var. Cadde mağazası alışveriş alanlarına oluşuyor. Koridor çarşı var, işte Miraç çarşı var, Lavander'in bir mini çarşısı var, yeni satışa başladığımız. Bütün bu projelerimizin içerisinde de 3000, 5000, 10.000 metrekareye kadar eksende var aynı şekilde. Bu çarşılarla beraber 5 tane de çarşı olmuş oluyor.
Maşallah hem istihdama da katkı sağlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Siz sadece ticari kaygıyla hareket eden bir iş adamı değilsiniz.
Evet. Evet. Değiliz çok şükür.
Olayın bir de sosyal boyutu var.
Evet.
Burada da büyük bir katkınız var. O yönüyle baktığınızda son olarak bunu sorarım.
Evet.
İstihdama katkınız inşaatlarınızla.
Yani inşaatlarımızda şu anda bizim yanlış hatırlamıyorsam 8 veya 9 şantiyemiz var şu anda. Yaklaşık 7000 kişi civarındadır şantiyelerimizde çalışan kadromuz.
Maşallah. Burada efendim tahmini bir sirkülasyon olacak.
Burada da yani inşaat döneminde 1000'in üzerinde insan çalıştı. Son 2-3 ayda dekorasyon, mağaza dekorasyonlarıyla 2000'i geçti burada çalışan insan sayısı aynı anda. Açıldığı andan itibaren de 2000 kişilik bir istihdam hesap ediliyor. Çünkü 135 mağaza var. Evet. Çok büyük mağazalarımız var. Adet 135 ama büyük bir LCO2'miz var. Büyük bir H&M olacak. Sinemalarımız var. De facto büyük. Diğer bütün Flo büyük kiracılarımız. Carrefour, Teknosa. Bunların her biri istihdam deposu. Ve birçok mağazalarımızda özellikle de lise mezunu olan aslında istihdama en çok ihtiyaç duyduğumuz kesime hitap etmiş oluyor. Alışveriş merkezlerinin böyle bir yapısı var.
Evet. Efendim hem size Allah yardımcı etsin, hem burada kiracı olanlara bereketli bir sürecin başlangıcı inşallah kesilecek kurdeleden sonra burada başlamış olur.
Amin. İnşallah.
Evet, Bayrampaşa'dan 18 Mayıs itibariyle artık daha bir cıvıl cıvıl sesler işiteceğiz. Bayrampaşa'nın dönüşüm projelerine katkı sağlama amaçlı belki de güzellikti. Tabii ki biz Bayrampaşa diye söylüyoruz ama burası Eyüp aslında. <laughs> Onu da vurgulamakta yarar var.
Onu söylemek lazım.
Axis İstanbul'un 3.
Burası Eyüp.
dev mağazalarının bulunduğu bu bölgede mutlaka sizin de ihtiyaçlarınızı giderecek bazı merkezler vardır. En güzeli gelip gözlemlemek, alışverişinizi keyifle yapabilmektir diyoruz. Biz yeniden hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Var.